Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersü salisu min babi atfin nesak. Salis mi değil?
Salis.
Ve hatta lil gayeti öyle değil mi?
Evet hocam.
Heh. Ya, atfın nesakın üçüncü dersini okuyoruz. Ve hatta atıf yapan harflerden biri hattadır. Hattanın manası lil gayeti ve tedrici. Gayet içindir, tedric içindir. Yani delalet ediyor ki makabildeki hükmün gayeti, nihayeti mabadidir. O tedric içindir. Delalet ediyor ki makabildeki hüküm ani değil, peyderpey tedrici olarak mabadına ulaşmış. Kendisi ted, gayeti ile tedrici tarif ediyor bize. Açıklıyor. Manel gayeti. Hatta gayet içindir. Bunun manası ahiru şeyi. Gayetin manası ahiru şey demek. Manel gayeti. Gayetin manası ahiru şeyi. Herhangi bir şeyin neyidir? Ahiridir. Oldu mu olmadı? Ve mana tedrici. Tedricin manası nedir? Enne ma kablaha. Hattanın ne? Yenkadi bitiyor. Ne diyor? Bitiyor. Şeyen fe şeyen. Makabildeki hüküm, fiil ne ise azar azar bitiyor. İla en yebluğe. Ulaşıncaya kadar. Ne ulaşıncaya kadar? O inkida. Yebluğe'nin faali içinde müstetir, huvedir. Yenkadiden anlaşılan inkidaa gidiyor. İlen yebluğe, o inkida ulaşıncaya kadar ilel gayeti. Gayete, nihayete ulaşıncaya kadar ne diyor? O makabıl, makabildeki hüküm fiil bitiyor. Oldu. Demek manel gayeti ahirü şeyi. Gayetin manası ahirü şey demek. Oldu. Ve mana tedrici, tedrici, tedricin manası da enne ma kabla yenkadi şey'en feşey'en ila en yebluğa ilel gayeti. Makabıl azar azar bitiyor. Ta gayet olan hattanın mabadına ulaşıncaya kadar.
Peki gayet nedir? Tamam, öğrendik. Tedric hatta makabli azar azar bitiyor. Gayete ulaşıncaya kadar. Gayet nedir? Ve huvel ismul matufu. Hatta ile matuf olan, hatta ile atef olunan isimdir. Ve lizalike vecebe en yekunel matufu biha cüzen minel matufu aleyhi. Ve lizalike hattanın manası gayet ve tedric olunca, özellikle manası tedric olunca, yani makabil azar azar bitmiş, mabada ulaşmış, hattanın manası bu olunca, vecebe en yekunel matufu biha, hattanın matufu, hatta ile atfedilen isim, cüzen minel matufi aleyhi, matufu aleyhinin bir cüzi olacak. Ondan yabancı bir şey olmayacak. Ve lizalike vecebe en yekunel matufu biha cüzen minel matufi aleyhi. İmma tahkiken, ya cüze ne olur? Tahkiki, hakiki, gerçek cüz olur. Ke kavlike ekeltu semekete, balık yedim. Hatta re'sa, başı da yedim. Buradaki hatta atife, re'se hayi semekete üzerine atıf yapmış. Matufu aleyhinin i'rabi nesbe, re'sanın i'rabi de nesbe. Hattanın manası gayettir diyoruz. Çünkü re's, hattanın mabadi bir şeyin gayetidir, ahiridir. Nedir? Semektir. Re's semenin, semekin ahiridir. Tedric içindir. Ne demek? Hatta delalet ediyor. Makabildeki hüküm, fiil, ekil. Azar azar bitmiş bitmiş, başa gelinceye kadar. Yani devam bitmiş, devam etmiş etmiş o ekil. Balık ye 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 bitti bitti, en son başa geldi. Başta ne oldu? Bitti, o da yenildi. Aa, bu re'ste gayet matufu bir hatadır. Makabül olan semekin hakiki bir cüzidir. Balığın başı, balığın neyidir? Bir parçasıdır. Ev takdiren. Ev takdiren. Veyahut da takdiri bir ne olur? Takdiri bir cüz olur. Hatanın matufu, ma matufu aleyhinin takdiri cüz'idir. Hakiki göze görünen somut bir cüz değildir. Ke kavlihi, şairin kavli, elqas sahifete key yukhaffife rahlehu ve zade hatta na'lehu <coughs> elqahu. Şimdi bu şiirin manası.
Multemis isminde bir insan Amr bin Hind isminde bir vali diyelim bugün tabiriyle, padişah diyelim, reis diyelim, ne etmiş? Onu sövmüş. Şerleriyle ne etmiş? Sövmüş. Bu haber Amr'e gidince Amr ikisini çağırmış. Ellerine birer mektup yazmış, muhurlamış, vermiş. Demiş içindekini okumayın. Hayre'ye götürün, Hayre'nin valisine verin. Bu Amr bin Hind padişah ya. Getirin demiş, Hayre'nin valisine mektubunuzu verin. Yalnız mektupta yazıyor, valiye diyor ki bu iki insan gelince ikisini al öldür. Eskiden şairlere, sultanlar bir şeyler verseydiler, mektup ellerine verip bir şeyler yazardı. İşte falan valiye getirin, içinde yazar, valiye derler ki bu adam geldi bu kadar Beytülmal'dan para ver, şunu ver, bunu ver derlerdi. Bunlar da zannettiler ki bunlara bir ne yazılmış içinde? Sıla yazılmış, yani bir atiye yazılmış. Aldılar gittiler. Ta Hayre'ye gidinceye kadar, Hayre şehrine, Multemis ismindeki kişi dedi ben <coughs> bir açayım. Ne olur ne olmaz. Sıla yerine bizim cezamız katil olabilir. Açıyor, bakıyor ki mektubu da yazıyor, bunu öldürün. Bu hemen mektubu Hayre nehri varmış. Nehre atıyor. Oradan ta Şam'a kaçıyor. Tarfe ile diğer arkadaşı o açmıyor. Sultan bana demiş, Amr bin Hind demiş açma, ben de açmam. Götür, amile verir, amil bunu <coughs> öldürür. Ha şimdi bu multemis Hayre'den Şam'a kaçarken elkas sahifete, sahifesini attı. Sahife o Amr bin Hind'in yazmış olduğu kağıt da olabilir. Veyahut da defteri varmış, defterini attı. Niye? Ke yuhaffife rahlehu. Ta ki rahlini, yükünü hafifletsin. Vezzade, yanındaki azığını da attı.
Yanındaki neyini attı? Zadını, azığını da attı. Hatta na'lehu elqaha. Hatta ki nalini bile, ayakkabısı bile ne etti? Attı. Ta ki yükü ne olsun? Hafif olsun. O zannediyor ki, tabi bu şiirin devamında geliyor. Zan ve zanne enne beride amrin halfehu diyor. Zannediyor Amr'ın beridi askerleri onun peşindedirler diye. Her şeyini attı. Kaçtı gitti. Oldu mu? Elqa sahifete key yuhafife rahlehu, yükünü hafifletmek için yandaki sayfayı, kitabını attı. Ve zade, zadını da attı. Hatta na'lehu elqaha. Hatta na'lini de attı. Şimdi na'li zade atfediyor. Ne ediyor? Na'li zade atfediyor. Na'al zadın bir cüz'i değil. Na'l ayakkabı, zad e, azık. Ama hakiki değil de hükmü bir cüzüdür. Gaye elqa ma yusakkiluhu. Elqa atı ma yusakkiluhu. Onu ağır yapan, onu ağırlaştıran şeyi attı. Zadı neyle tesir ediyoruz? Ma yusakkiluhu ile tesir ediyoruz. E ma yusakkiluhu zad da onu ağır yaptığı gibi na'alda o ma yusakkilunun ağır yapanın bir cüzidir. Bak bu itibarla na'al zadenin bir cüzü oluyor. Zadi ma yusakkilu ile tesir edilince na'al zadın neyi oluyor? Bir cüzü olur. O zaman hakiki bir cüz değil, nedir? Takdiri, tevile dayalı bir cüzdür. Bak kendisi söylüyor. Fe'atefe atfeti şair. Na'lehu, na'lehunun lefsi bi hatta hatta ile atfetti. Halbuki ve leyset na'al değildir. Leyset müennes getirdi çünkü na'al müennes semaidir. Ve leyset cüzen mimma kablaha. Na'al ma kablın bir cüzü değil tahkiken. Tahkik yönüyle, tahkik cihetiyle ma kablın bir neyi değildir? Cüz'ü değildir. Ama lakinnaha bu na'al cüzün takdiren ma kablının takdiri itibariyle takdiri bir cüz'idir. Niye? Lenne manel kelami elqa ma yusakkiluhu hatta na'lehu. Bak bu tevile na'al, tevile göre na'al ma kablen ma yusakkilunun neyi? Bir cüz'i olur. Bakın na'alın ma kable zade cüz olması si zadi ma yusakkiluye tesir yapmayla ancak olabiliyor. O zaman bu hakiki bir cüz değil. Ne olur? Bu takdiri tevile dayalı bir cüz olur. <clears throat> Oldu mu?
Ha bu sefer ve zade hatta na'lehu elkahu. Na'le bir zade ne ettik? Atif ettik. Zade ne oluyordu? Zade elkanın mef'ulü oluyordu. Na'le de elkanın neyi oluyor? Mef'ulü oluyor. Burada bir iki ihtimal daha var. Onlara hiç girmeyelim. Çünkü bizim istişar bu yönüyledir. La li tertibi. Hatta tertip için değil. Hatta gayet içindir. Hatta tedric içindir. Ama gayet için değil. Hatta matuf matufu aleyhi önceki hükümde mürettep olduklarına delalet etmiyor. Yani bu hüküm sırayla önce matuf aleyhiye sonra matufe meydana gelmiş, sabit olmuş öyle değil. Ona delalet etmiyor. Bakın bu metin bu kadar. Za'me ba'duhum. Bazı nuhatlar, bazı alimler. O da Zemahşeri diyorlar. Kimdir? Zemahşeri'dir. Ne diyorlar? Enne hatta tüfidu tertibe. Hatta tertibi ifade ediyor. Kema tufiduhu sümme vel fa'u. Sümme fa. Atıf harflerinden olan sümme fa. Tertibi ifade ettiği gibi bazı alimler, bazı nuhatlar kualamme-i carulladır demiş, hatta da tertib ne ediyor? İfade ediyor. Ama ve leyse kezalike, halbuki öyle değil. Hatta tertibi ifade etmiyor. Ya ve innema hiye, ancak hatta li mutlakil cem'i. Ve innema hiye, ancak hatta li mutlakil cem'i. Hatta mutlakul cem'i içindir. Hatta niçindir? Hatta mutlakul cem'i içindir. Kel vavi. Ne gibi? Vav gibi. Vav nasıl mutlakul cem'i içinse matuf matuf aleyh arasında tertip tertibe delalet etmediği gibi hatta da mutlak cem'e delalet ediyor. Yani delalet ediyor ki matuf matuf aleyhi önceki hükümde ortaktırlar. Ama önce matuf aleyhi, sonra matufe, önce matuf, sonra matuf aleyhi öyle bir şeye delalet etmiyor. Peki delil nedir? Hatta tertip için değil de mutlak cem için olduğuna dair delil ne? Ve yeşhedü lizalike Ve yeşhedü lizalike kavluhu aleyhissalatu vesselam. Aleyhissalatu vesselamın kavlu buna ne ediyor? Delalet ediyor. Ne demiş? Kullu şeyin bi kadain ve kaderin. Her şey Allahu Zülcelal'ın kada ve kaderiyledir. Hatta'l aczu vel keysu. Hatta ne? Hatta acizlik, keys, bu ikisi de nedirler? Bu ikisi de Allah'ın kada ve kaderiyledirler. Oldu mu? Ha şimdi aciz ne demek, keys ne demek? Aciz bir şeye güç yetinmemek. Ne etmek? Güç yetinmemek. Acizlik. Ve yahut da aciz demek kişi vacip olan şeyi geciktirmesidir. Zamanda yerine getirmemek, onun ne etmesi? Geciktirmesidir. İki manada olabilir. Ve yahut da aciz demek ibadetlerin edasından aciz kalmak. İbadetlerin edasından ne olmak? Aciz kalmak. İşlerde çok ne olmak? Şey, ibadetleri tam yeterli kadar yerine getirmemektir. Oldu mu? Demek aciz, kudretsizliği alabiliriz. Veyahut da vacip olan şeyi yerine getirmemek, bundan aciz olmak, bunu alabiliriz. Veyahut da vacip olan şeyi geciktirmeli yapmak. Eti kaç? Üç. Veya acizlik burada ibadetten aciz kalmak. Eti dört. Veya aciz burada dünya ve ahiret işlerinden yetersiz kalmak, aciz kalmak. Tam alırız. Beş manayı ne, ne yapabiliriz? Burada alabiliriz. Keys ne, ne demek? Keys acizin neyi? Tam tersidir. Ne demek o zaman? Keys sevinç, surur, neşat alabiliriz. İşlerde mahir olmak alabiliriz. Peki bunun manası nedir? Bunun manası aciz olan kişinin acizi, keyis olan kişinin keysi, keyis olan, keyis olan kişinin keysi, neşatı, hazkı, bunlar da Allahu Zülcelal'ın kada ve kaderiyledirler. Demek kada ve kadersiz hiçbir şey yok. Peki, acizin, keysin Allah'ın kada ve kaderiyle olması. Önce aciz Allah'ın kada ve kaderiyledir, sonra keys, öyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bak, ve la tertibe beynel kadai vel kaderi.
Kada ve kaderin ne? Kada ve kaderin arasında tertip yok. Öyle değil mi? Şimdi burada kullu şeyin bi kadain ve kaderin hatel aczu vel keysu. He. Şimdi Allah'ın kada ve kaderi tert, aralarında ne yok? Tertip yok. Tertip yok ki hatta diyelim ne? Önce acize taalluk et. Ac, yok.
İkisi aynı.
Yok. Şimdi tertip olsaydı kada ve kaderin kullu şey'e aciz keyse taalluk etmesi sırala, sıra, sırala, sırayla olurdu. Yani kadan kader önce kullu şey'e ne etmiş? Taalluk etmiş. Sonra aciz ile keyse ne etmiş? Taalluk etmiş. Halbuki kadan kaderde tertip yok. Kullu şeye taalluk eden, aciz keyse taalluk eden kaderlerin arasında ne yok? Tertip yok. Tertip <clears throat> makdiyatlar arasında var, mukadderetler arasında var. Mesela Yüce Allah'ın kadası e, Zeyd'e taalluk etmiş. Zeyd diye biri dünyaya gelir, Amr'e taalluk etmiş. Ha Zeyd'in ki bir sene öncedir, Amr bir sene sonradır. Bak, kada ikisinin halkına, ikisinin icadına birden taalluk etmiş. Ama o kadanın taalluk ettiği Zeyd ile Amr, biri önce dünyaya gelir, biri sonra. Bak o mukadder olan Zeyd Amr arasında tertip var. Yoksa kadanın, kaderin taallukunda tertip yoktur. Anladınız değil mi? Şimdi bütün kıyamete kadar olup bitenler ezelde Allahu Zülcelal'ın kada kaderi birden taalluk etmiş. Tertip yok. Önce buna sonra şuna taalluk etmiş, öyle bir şey yok. Yalnız kada ve kaderin taalluk ettikleri o mukadderatlar, o makdiyatlar arasında ne var? Tertip var.
Şimdiki şeyler gibi olur mu mesela? Bilgisayarın beynine yüklüyorum filmleri. Zamanı gelince kendi kendine çalıyor. Hepsini bir, bir günde sen yüklüyorsun.
O da benzer biraz. Sen bir şeyi birden yüklüyorsun.
Sonra tarih geldikçe onlar oynuyor.
He, tarih koyuyorsun. Tarih gelince her biri o tarihte ne ediyor? Çıkıveriyor. Allah-u Zülcelal kada ve kaderi bir anda bütün mahlukatlara taalluk etmiş. Ha o mahlukatlar sırayla meydana geliyor. O mukadderatların sırayla meydana gelmeleri Allah'ın kada ve kaderi sırayla taalluk etmiş anlamına gelmez. Bakın وَلَا tertibe benel kadai vel kaderi. Kada ve kader arasında yok. Kada ve kader arasında tertip yok.
Ve inneme tertibu fi zuhuril makdiyati vel mukadderati. Kada edilen şey, takdir edilen şeylerin zuhurunda tertip var. Biri bir sene önce zuhur ediyor, biri bir sene sonra, biri iki sene sonra. Onların o mukadderatlar, makdiyatların zuhuru arasında tertip var. Yoksa kada ve kaderin taallukunda ne yok? Tertip yok. Kada ve kader ezelidirler. Ezelde bir anda hepsine ne etmişler? Taalluk etmişler. Oldu mu? Ve evli ahadi şeyini. Atıf harflerden biri de evdir. Burada duralım. Nefa'kumullahu nef'an mubin.